Orada formayı giyebilmek.
Bu formayı kazanmak için kanala abone olup videoyu beğenip aşağıya da en güzel yorumu yazmayı unutmayın.
Evet. Semih zaten altyapıdan Beşiktaş'tan arkadaşım. Rakip olacağız. Arda'sı, Kenan'ı, Semih'i.
Geldi!
Geldi.
Yeni bölüm geldi. Emirhan İlkhan'la birlikteyiz. Emirhan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bizleri Avrupa'da temsil ediyorsun. Başakşehir'de de kiralık olarak forma giyiyorsun. Boydan çek şöyle, boydan foto gelir mi?
Bir boydan foto gelir mi?
Başakşehir de benim evim gibi yani, çok severim. Başakşehir yönetimine de ailesine de bu video için teşekkür ediyorum. İstersen geçelim parkurlarımıza.
Tabii abi.
Kısa bir ara verdik videoya arkadaşlar. Hediyemizle geldik. En güzel yorumu atan, kanala abone olan arkadaşımıza Emirhan yorumlardan seçecek.
Evet, hem de evet. Hem de özel forma, Başakşehir'imizin onuncu yıl özel forması.
Evet. Bu formayı kazanmak için kanala abone olup videoyu beğenip aşağıya da en güzel yorumu yazmayı unutmayın.
Evet.
Ben seçmeyeceğim. Emirhan'ın beğendiği en güzel yorumun sahibine bu formayı hediye edeceğiz.
Evet, hadi çek. Yani parkura geçelim.
Hadi parkura geçelim. İlk parkurdayız. Emirhan senin driplinglerin meşhur.
Evet.
Bu parkurda ben de iddialıyım. Hızlı olduğum için ama göreceğiz. üç benim hakkım var. üç Emirhan'ın atması gereken top. Koşuyoruz, atıyoruz, dönüyoruz, gelip öbürünü alıyoruz. Yine aynı.
Berabere kırırsak ne oluyor?
Berabere kalırsak artık.
Altın gol mü?
Berabere kalırsa da kale içindeki topu alıp döneceğiz. Okey. Abi çıkışta çok kötü başladım. Ah!
Oo! Ben atamadım. Bir.
Bir.
Burada hız önemli değil abi.
Abi nasıl yürüyorsun be?
Buraya kadar girip atarsın ki bunu.
Ah!
Ha. Bravo bravo, devam. iki iki devam. Topları alman lazım.
Dizlerinle dizlerim.
Ya
Devam devam. Haydi.
sana bir şey söyleyeyim bak. Attın mı?
Yok. Vurmadım.
Abi adam tur bindirdi ya.
Ayaklarım tutmuyor lan ihtiyar.
Ben yatıyorum, iftarda kaldırırım.
Kalk. Ya.
Emirhan.
İyisin ya, bir şey yok. Antrenman oldu.
En son o tur bindirdi bana.
Abi normal şimdi senin yaptığın. Sen antrenman yapmıyorsun, ben her gün antrenman yapıyorum.
Kalbime tutsana.
Uçuyor.
Acayip.
Uçuyor. Abi profesyonel değilim tabii de deyip bayılıyormuşum.
Bu ne abi?
<laughs>
Altın gol olmasaydı berabere dostluk kazanmıştı.
Altın golü nasıl kestirdin ya?
Ama mantıklı olan o bence.
Ben hiç çalışmamıştım mesela altın gol muhabbetine. Üç turda garanti yenilirim dedim.
Dört.
Kendimden beklemiyordum.
Ben ilk turu, ilk şutu çok sert attım. İkincisinde çok hafif yakın attım. Kusura bakma.
Yok.
Üçüncüsünde uzak attım. Son altın gol dediğimiz. Buradan atsam zaten ayıp olur. Döndüm. Döndükten sonra bir daha atmaya çalıştım.
Ha, yakın oldu diye mi gittin?
Yakın oldu diye geri döndüm. Bir daha şey yaptım.
Gel abi yanıma gel sen de.
Geleyim abi.
Şu an dayanayım diye.
Ha, ben de dayanayım.
Dayan dayan. Emirhan bir şey söyleyeyim mi? Dribbling olayındaki farkını acayip hissettim.
Eyvallah.
Vallahi çok hissettim bunu. Bak tam gaz sıktım zaten, nasıl koştuğumu gördüm. Elimden geleni yaptım ama dribbling'de sen ne yaptığını anlamadım abi. Senle aynı anda roket çıkıyorum.
Abi biraz biraz kapakları uzun koymuşsun. Oradan geçmesi kolay yani.
Tamam da abi orada başladığında soluma bakıyorum yoksun. Nereye gittin, ne ara başladı bak.
Eyvallah.
Nereye gittin falan diyorum yani. Şey, aksan maksan geldi. <laughs> Sen başlıyorsun, ben bir dakika, sen kazandın, sen söyle.
Ben
Kim başlasın?
sen başla.
Eyvah. Parkurda şunu yapıyoruz.
Büyükler.
Bowling mantığı. bir, iki, üç, dört, beş tane kukamız var. Buradan vuracağım. Onlardan kaç tanesini devirirsem o kadar puan toplayacağım. on tane hakkım var.
Aynen. Aynen öyle.
Başlıyoruz. Sen başlıyorsun, ben bir dakika, sen kazandın, sen söyle.
Ben
Kim başlasın?
sen başla.
Eyvah.
Bravo, bir de bir.
Bir. Ha?
Ciddi misin oğlum?
Kanka valla giderim ha bak.
<laughs> İkinci.
Bir de bir.
Bir de bir. İyi, yakın.
Emirhan dikkatle dağıtabilirsin ama hani çok fazla gerek yok sanki.
Şey, ya gerek şey yok.
Bunu atıyorum sizler için. Atarsam hepiniz abone oluyorsunuz.
Adam söyledi abi.
Bir dakika.
Adam söyledi.
Abone olun arkadaşlar.
Adam söyledi.
Bak kesmeden montajsız akıyor video.
Adam söyledi.
Bak dikkat edin, hiç kesilmedi. Bir dakika, onda iki mi yaptım?
Ne oldu?
Ben şoktayım ya. Abi bak konuşamıyorum.
Üç, üçte iki abi, adam konuşuyor.
Üçte iki mi?
Güzel.
Şuraya mı vursam şuraya mı? Bir taktik.
Bence sola vur önce. En son sağa bırak.
Şu an kafamda nasıl matematik dönüyor biliyor musun?
Solu belki vurdum mu ikisinden birine düşürme ihtimali daha yüksek ya.
Değil mi?
Yani.
İhtimal yüzde hesabı orası gözüküyor.
Ay yakın yakın. Ah be, o bile üstünden geçti biliyor musun? Dik açı. yedide iki. Topları toplayalım.
Bir iki tane kale içinden topları aldık tekrar vurmak için. Kaç hakkım kaldı Emirhan?
Son üç diye yanlış hatırlamıyorsam üç, evet.
Üç. Ayakkabıyla vurmayı deneyeyim mi ya?
Yani ayakkabıyla vurursan zaten Survivor'ı alırız buradan seni. Hemen Acun abiye bir telefon açarsın. Survivor elemeleri
Survivor bekle beni.
daha yakın bir şey değil mi?
Vuramadık.
Hangisini vurayım söyle, onu vuracağım. Senin için.
Şu sağdakini vur bak, çok değersiz bıraktık onu, yalnız bıraktık.
Geliyor senin için. Bu da senin için.
Yalnız kalmasın. Sol cross.
Kandırdı, ben sola vursam daha iyiydi. Yok yalnız kaldı bilmem ne.
Ben <laughs> duygu sömürüsü falan.
Kandırdı orada bir ufak. Bir tane daha atarsa sıkıntı dedi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Bakalım benim vuruşlarımdan nasıl bir sonuç alacağız.
Emirhan. Kaç tane vurabilirsin sence?
Dört tane vururum ya.
Ben üç vurdum diye değil mi sırf?
<laughs> Sen üç, sen iki tane vurdun ya.
Belki altı tane vuracak. Yemedi. Sen de o zaman başla abi.
Tamam ben de.
Ben dikkatini dağıtırım ha.
Oh.
Abi sen bir de ayağının üstüyle vuruyorsun.
Yo, bunu ayağımın içiyle vurdum ya.
Şu. O sertlikte nasıl vuruyorsun ya?
Ah. ikide sıfır.
Geliyor bak bak.
O sayılmaz canım, öyle şey mi olur?
Sayılır ya.
Öyle şey mi olur?
Sayılmaz mı?
Öyle şey mi olur?
Görüyorsun hem yetenekli hem karakterli kardeşim. Düzelteyim mi onu o zaman? Benim işime geliyor. Ben karaktersiz gibi oldum ama.
Ya ortadakini hallettik.
Allah işte bak, ilahi adalet. Adam yine bir tane vurdu. Ben iki mi vurdum, üç mü?
Sen iki vurdun abi.
Şu topu yine alayım. İki. Berabere. Bir de astı onu bak bak.
Ağda kaldı.
Kukaya. <laughs> Kukaya astı. Bu sayılmaz abi.
Yakın çekim alalım abi.
Benim için bu dik. Bak. Bu benim için <laughs> dik. Sayılmaz. Bunu nasıl yaptın abi? Ya ben bunu var elle böyle koyamam ha. İki de, iki de, iki tane attın değil mi? İki iki.
iki, iki. beşte iki oldu.
Yavaş daha mı sıkıntı ya?
O yavaş, bilmiyorum ya.
Emirhan sence?
Sert vurayım. Sert vuracağım abi.
Senin için daha mı sıkıntı daha?
Sert daha rahat vuruyorum ya.
Aa.
Şeye, hedefe böyle daha şey geliyor.
Odaklanıyorsun ok gibi ha. Topları tekrar topluyorum.
Toplu aynen. Bir tane senin için ayaküstü vurayım.
Tamam ayaküstü geliyor. O gelse var ya harbi. Ben bur burada duracağım ya.
Oh.
Bitti. Bir dakika, bitmedi mi? Ya abi siz böyle hile hurda dönüyor ya.
Son bir tane daha. <laughs> Hakemler burada abi.
Hakemlere bak abi. Bir dakika, bu nasıl adalet ya? Abi böyle bir şey olamaz ya.
Sonuncu da abi. Sonuncu da vururuz.
Abi zemine baksana.
Burası tüm tüm kulüp çalışanlarımızdan özür diliyorum.
Adam içinden geçti ya. Evet. Kusurumuza bakmasınlar.
Kusurumuza bakmasınlar. Burayı derli.
Nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Son hakkında.
Son hakikaten.
Oradan bir tane fazladan gibi takviye yaptılar gibi.
Bir
Bilmiyorum, montajda bakacağım.
Aa, ben saymadım.
Bu parkuru kazanacaktım ben ya.
Aa, VAR'a gidersin abi. Böyle bir şey yok yani. VAR'a gidersin.
Tamam, VAR'a gideriz. on tane varsa ben kazandım. Direkt, direkt öbür parkura geçiyorum.
Tamam.
Zınk öbür parkurdayız. <laughs> Ne yapacağımızı hemen söylüyorum. Belirlediğimiz alanın içinde topu kontrol etmeye çalışacağız.
Evet.
Birimiz buraya geçiyor Emirhan. Tamam, birimiz buraya. Ama kim vuracak, kim oraya geçecek?
Pas atacak. Tamam.
Aynen bakalım. Sen ya da sen seç, fark etmez ya.
Ya devam ya. Taş kağıt makas aynı.
Sen seç, konuksun ya.
Tamam.
Tamam, oraya geçeceği belirliyoruz o zaman.
Aynen.
Tamam mı?
Tamam.
Gel.
Kazanan mı oraya geçiyor?
Kazanan buraya geliyor.
Tamam.
Tamam. bir, iki, üç.
Bir, üç. Ben kazandım.
Tekte miydi?
Çok basit oldu biliyor musun?
<laughs> Çok önemli.
on kontrol hakkım var. İster havadan ister şeyde bunun içine tutmaya çalışacağım.
Tamam. İlk, ilk normal mi atayım, ne yapayım?
Nasıl istiyorsan, kazanmak için ne yapmak istiyorsan on tane hakkım var.
İlk, ilk tur normal atayım o zaman.
Tamam. Benim bunu tutma ihtimalim yok biliyor musun? Çık kayıttan çık, kapat. Bir de...
Ya o zaman ben hep normal atayım böyle.
Ta- ama bir dakika sen atarsın canım. İstiyorsan iki tane normal atarsın kafana göre.
Tamam. Ha, normal ana. Ve ah be.
Lan! Aa!
Bir dahakine, bir dahakine.
Güzel. Abi geçen hafta bunun için antrenman yaptım. Makinesine girdim bunun. Tutmaya çalışıyorum. Hiç gelişmemiş abi.
Abi tut diye yavaş attım ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bu yavaştı da top ıslak ya, tutamıyorum ya.
Ya. <laughs> Ve sonunda, sonunda bravo.
Top ıslak ya, zemin ıslak. Yoksa tutarım.
Aynen doğru.
Bir. At bakayım bir. Bu sefer başka bir şey deneyeceğim.
Bravo.
Açtı motor bak geldi hemen. Hemen bir tane daha vur.
Abi hemen gaza geldi.
Yoksa ayak ayara gelmişken bozulmasın.
Hemen gaza geldi. Bravo, bravo. Yani yok.
Sen bir şey yapıyor musun yani? Doğru söyle. Yoksa düz mü vuruyorsun? Hani döndüreyim ulan kurtaramasın falan yapıyor musun?
Ben bilerek hafif bir falso veriyorum, hafif bir falso var.
Bir ufak bir falso var. <laughs> At abi, bu sefer tutuyorum. Alkış.
Alkış.
Çok iyiydi ama.
Ama bunu çıkarmam zor biraz zaten.
Şöyle söyleyeyim. Peki senin ayağıma atman şaka mı? Her seferinde.
Ah be.
Ben hakkımı tamamladım. Şimdi Emirhan geçecek. Fena toplar atacağım ya. Bir yavaş deniyorum.
Ah. Ah.
Aa! Abi sağına değil soluna atmaya çalışıyorum.
Bir.
Yine tutuyorum. Döndürme taktiği işe yarıyor.
Oh.
Döndürme taktiği işe yarıyor.
Hadi kısa mesafede maçta atsam böyle. İçeride.
Sayıldı içeride. Yapma, bunu tutamazsın ya. Aha.
Oh.
Aa, ah be.
Evet. Bir dakika. Bir dakika.
İçeride, içeride, içeride abi, içeride.
Gel. Gel, bu içeride VAR'a gidiyoruz.
Penaltı abi.
Var. Bakar mısın?
İçeride abi, içeride.
Gel abi detay şuradan çek.
İçeride olmama ihtimali yok.
Şuradan çek, şuradan.
İstersen şöyle falan yap yani.
<laughs> Zaten hayır kazanamayacağım gibi öyle bir şey de var.
İçeride abi.
İçeride. Emirhan tebrik ediyorum seni.
Çalışma eğlenceliydi yani, seninle bunu deneyimlemek güzel oldu.
Peki benim pasa benim gibi takımı arkadaşın olsa, sürekli böyle pas atsa söver ister miydi?
Seninle oynamak isterim. İsterim.
Yapma.
Vallahi.
Sen iste ben her zaman gelirim.
Sen oyna ben alayım.
Sen beni ara ben her zaman oynamaya gelirim bu paslara. Mesela evdesin ara gelir pas. Tık. Güzel bir mücadele oldu.
Güzel mücadele oldu.
Seninle zaten nasıl yarışayım abi ben?
Gerçekten güzel bir yarışma oldu Mert abiyle. Ee, kendisi beni zorladı. Ee, zor, zorladın abi, zorladın.
Zorladı mı? Harbiden mi? Vallahi mi ya? Bir an olsun.
Vallahi bir an olsun zorladın abi. Or orada biraz şaibe döndü gibi.
Zaten her türlü iki bir. Şaibe döndü medya ekibine. Gökhan Bey'e.
Hepsine teşekkür ediyoruz.
Buğra Bey'e de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Evet. Bir...
Şaibe döndüyse de dönmediyse de teşekkür ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Kardeşim ben seni severek takip ediyorum dedim ama şimdi birkaç sorum da olacak. Başakşehir'desin. Performansın yükselerek devam ediyor. Performansınla ilgili ne söylersin Emirhan? Beşiktaş'ta kendini gösterdin. Sonra İtalya'da aynı şekilde forma giydin. Sonrasında da buraya kiralık geldin ki, ki futbolcunun forma giymesi lazım.
Hı hı.
En önemli şey o.
Aynen.
Şimdi buradasın. Kendini nasıl hissediyorsun?
Şu anda özellikle son bir iki ayda kendi formumu yakaladım diyebilirim. Kendimi daha rahat hissediyorum sahada. O özgüveni tekrardan kazandım.
Türkiye'de de top oynadın, İtalya'da da. İki futbolu nasıl kıyaslıyorsun?
Oradaki futbolla buradaki futbol çok daha farklı.
Hepimiz.
Orada tabii temas ağırlığı çok fazla. Orada mesela topu aldığında hemen arkanda biri beliriyor.
Evet.
Türkiye'de daha bir daha bir özgür alanın oluyor ve Başakşehir'de gibi topuğa sahip olan bir takımda diğer takımlar ona göre reaksiyon alıyor.
Biraz da serbest alanın oluyor. Aynen.
Daha fazla sana oynaman için izin veriyorlar ki yani savunma yapsınlar.
Tabii. Üstümüze gelsinler, evet.
Evet, o anlamda çok farklılıklar var.
İnşallah orada da bizi yine ben inanıyorum uzun yıllar bizleri gururlandıracaksın.
İnşallah.
Daha da çok küçük bir kardeşimizsin. Hani daha on dokuz yaşındasın. Bu genç yaşta sen de milli takımda kadroda yer aldın. Sizin jenerasyon da çok iyi.
Evet.
Yani Ardalar, Kenanlar, işte aklıma Semihler, bir sürü oyuncu var.
Maşallah. Nazar değmesin. Semih.
Hem jenerasyonla ilgili hem milli takımla ilgili ne söylersin? Bundan sonraki süreçte seni yine milli takımda göreceğiz mi?
En büyük hedeflerden birisi tekrardan A milli takıma gidebilmek. Ee, orada formayı giyebilmek. Jenerasyonla ilgili de jenerasyon gerçekten çok iyi bir jenerasyon. Özellikle iki bin beş jenerasyonu çıkan oyuncular gerçekten pırlanta gibi. Bütün yaş grupları öyle ama tabii şu anda iki bin beş grubu bir tık daha ön planda, göz önünde.
Evet. Evet. Doğru.
Hepsinin de inşallah kariyerleri, e, hepsinin çok iyi yerlerde olur.
Çok güzel. Hepinizi iyi yerlerde görürüz inşallah.
Arda'sı, Kenan'ı, Semih'i inşallah hepsi üst seviyelerde top oynar.
Konuştuğun var mı aralarında?
E, Semih zaten altyapıdan Beşiktaş'tan arkadaşım.
Hı hı.
iki üç hafta sonra da birlikte rakip olacağız.
Semih de izliyorsa da Arda da diğer arkadaşlar da izliyorsa herkese selam söyleyelim.
Hepsine selam olsun. Aynen.
Jenerasyona, milli takıma herkese selam söyleyelim. Hepsi çok kıymetli bizim için. Umarım bizleri böyle gururlandırmaya devam edersiniz. Umarım uzun yıllarda izleriz seni. Bu videoda böyle her zaman anı olarak kalır.
İnşallah. Ama evet. İzleriz.
Aynen gururlanarak izleriz.
Vallahi billahi çok yoruldum ya. Orada ben depara kalktım Emirhan. Sen normal koşuyordun.
Abi işte abi yapmayacaktın. O hatayı yapmayacaktın.
Ben orada gaza geldim.
No.
Tavsiye eder misin diğer futbolcu arkadaşlarına?
Kesinlikle tavsiye ederim.
Ciddi mi ya? Hani Mert abiye çıkın der misin?
Vallahi. Çık derim tabii.
Süper abi. Vallahi çok sağ ol. O benim için önemli. İnşallah daha güzel bölümler çekeriz abi.
İnşallah.